Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını kamera arkası eğlenceli görüntülerimiz geldiğini, Yalı Çapkını herkesi şaşırtan kamera arkası fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor? Arkadaşlar, herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın setinden en eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Herkesi şok eden görüntüler sizlerle bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni setimizden kamera arkası fotoğraflarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.